Abla.
Abla.
Ne oldu? Eniştem nerede?
Yok. Geç oturalım hadi. Otur.
Abla, iyi misin? Eniştem nerede? Kavga mı ettiniz? Bir, bir şey mi dedi? Canına sıkacak bir şey mi yaptı?
Eve kilitledim onu.
Niye? Ne oldu? Ne yaptı eniştem? Dövdü mü?
Anlatamam. Anlatamam Serben. Ayıp. Ayıp. Ben yaşayamam o adamla. Yaşayamam.
Ben de seninle gelirim. Ve seninle yaşarım. Eniştem hiçbir şey yapamaz o zaman sana.
Yapar. Karısıyım artık. Gündüz olmazsa gecesi var. <laughs>
Kimsenin tanımadığı bir yer buluruz. Orada yaşarız bir süre, olmaz mı?
Kim arıyor? Kim arıyor ablam? Kim?
Annemin arkadaşı, ben bir konuşayım geleceğim, tamam?
Alo.
Alo Ahsen abla.
Ha, merhaba. Ya ben haberden sonra böyle şaşkına döndüm. Hala da kendime gelemedim. Uçağı kaçırdım.
E, yok, önemli değil.
Nasılsınız? İyi misiniz? Ablan yanında mı? Alo. Orada mısın? Bak ben e, annenin arkadaşıyım yani. E, konuşabiliriz. Eğer şimdi konuşmak istemiyorsan sonra arayabilirim.
Ahsen abla.
Evet.
Ablama yardım ediver ne olur.
Ne oldu? Bir şey mi oldu? Hastalandı mı ablan?
Ba- bana anlatamadığı bir şey olmuş. Sen konuşur musun?
Tabii, tabii konuşurum.
Abla. Ahsen abla seninle konuşmak istiyor.
Sağ olsun ver.
Başsağlığı için değil ama. Ben Söyledim ona.
Neyi?
Bana anlatamıyor dedim. Ama seninle konuşacak, bize yardım edecek abla. Hayır deme bak, bir konuş. Lütfen.
Tamam otur sen. Otur. Alo.
Alo. Nasılsın?